Burada arkadakiler ama bir tabi bunların taşların içinde kalmış iki tanesi.
Abi onlarda da kabartma vardır böyle.
Var o alttakinde ortadan çubuk var birbirine girme. O kartal da bunun yanı yanı başından çıktı aynı böyle. Onu karakol aldı. Heh, süper abi.
Abi.
Çerçeve içinde. <laughs>
Mis mis bak. Bu lahit var burada ya.
Tamam.
Burada lahit var abi.
Her neyse göstereceğin adam akıllıysa anla.
Burada lahit var.
İki kere dört.
Evet.
Akıllı değilse ben yapayım.
Öyle.
Şimdi burayı kapatalım arkadaşım. Bunun üstünü.
Kapatalım mı?
Tabi tabi tabi.
Taşlarına
Vallahi taş koydum, işi koydum. Gözünü seveyim. Yoksa
nazik nazik.
tabi.
Evet, biz şimdi burayı kapatıyoruz. Güzelce gördüğünüz gibi.
Ben şöyle bir ayırayım da şurada kalkayım bakalım.
Lan nereye düşüyorsun be? Evet.
Tamam kardeşlik.
Tamamdır. Güzelce kapandı abi bak.
Tamam.
Hadi yavaş yavaş
Heh. Çıkalım.
çıkalım.
Yavaş yavaş. İlerisi devam ediyor. Ama sudan dolayı girilmiyor.
İlerisi devam ediyor. Sudan girilmiyor.
Heh. Çıkan malzemelerin topu tüyü hep bu aradan.
Aynen öyle. Evet. Ben videoyu sonlandırıyorum. Burada işimiz bitti zaten.
Yok. Sonlandırma.
Sonlandırmayayım mı?
Ya sonlandırma.
İyi, çıkarken de çekelim o zaman.
Ee, bunlar
Ben de resmen battım buraya ya.
yandan falan bunu çekti değil mi?
Ben çektim bunları ya.
Altındakiler.
Geçerken de çekeyim bir daha ya, dur.
Ee, bak burada da var heykel. Gel. Gel gel. Tamam. Gel sen. Gel. Gel sayın arkadaşım gel.
Geliyorum abi, geliyorum.
Gel var.
Abi bunda da heykel var ha.
Bunda bak altındakinde. İşte işte belli. Belli de.
Evet.
Heh. Heh.